Abi gel kahve içelim. Gel gel.
Vallahi kahvemiz var. Yılın ilk karını bulmak için arkamızdaki canavarla beraber yola çıkıyoruz. Vlog başlıyor. Şu anda çok ciddi bir yağmur var. Gidip kar bulacağız. Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kar avcıları. Abiler nasılsınız?
İyi Allah aşkına seni sormak sen nasılsın?
Hadi bakalım. İnşallah güzel bir kar bulacağız. Geyve'den başladık yolumuza. Şimdi tepelere doğru tırmanacağız. Burasının rakımı otuz metre. Birazdan sıfıra ineceğiz. Ve bin üç yüz liraya çıkarız büyük ihtimalle.
İnşallah bakalım çıkabilirsek çıkacağız.
Hadi başlıyoruz. Gördüğünüz üzere ana yoldan ayrıldık. Çamur zeminde ilerliyoruz. Şimdi iyice tırmanacağız. Bayağı bir yolumuz var. O kadar hızlı gitmeyelim ya. Aa, tadını çıkaralım abi.
Ama bence kara kadar bir gidelim, karda oynarız.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
Karda zaten A T lastik var. Muhtemelen bayağı oynatacak bizi de.
Passat'ı kurtardığım videoda hangi, hangi lastik vardı?
O zaman ekstrim vardı.
Her videoda hep yolu gösteriyoruz, kendimizi göstermiyoruz. Millet sonra yolda abi sesimden tanıyor. Evet. Görüntü yok ama. Diyor ki sesini bir yerden tanıyorum. Bu arada kaçta çıkıyoruz görüntü?
Kaç şu an altmışla falan çıkıyoruz.
Abi içeride hiç sarsıntı yok biliyor musun? Ya bu arabanın...
Ön takım yeni yaptırdım ondan.
Ha yeni. <laughs> Sizlere bölgeden de bahsedeyim. Bu taraf Geyve'nin tepeleri, aslında rüzgar güllerine doğru tırmanıyoruz. Enerji santralleri var. Önümüzde de bir Ege'ye çıkmaya çalışıyor. Evet. Şu anda kar. Şöyle görüntü alacağım. Yan tarafta görüntü çok daha net anlaşılıyor. Bakın kar yağışını görüyorsunuz. Bu kadar mı değişir ya?
Bayağı bastırdım.
L iki yüz sanki standart bir yolda gidiyormuş gibi <laughs> buraya tırmanıyor.
Bir iki yüz daha geliyor.
Aa, bir L iki yüz daha geliyor. Selam ver bakayım, alacak mı?
Bu rüzgar güllerinin şantiyesinin arabası.
Ha, aldı bak selam. Ya her yer <laughs> demir oğlum, dur yavaş. <laughs> Kamera kaydını alıyorum.
Abi karı gördüm, heyecanlandım.
Evet. Arkadaşlar bakın şöyle sizlere çevreyi bir gösterelim.
Dehşet yağıyor ama. Ve şu an tahminimce iki yüz üç yüz verdik. Asıl rakım kaç?
Evet.
Saatten baksana.
Siri'ye, Siri'ye sok söylüyor abi.
Yolda hep kar var ha. Şu an beş yüz. beş yüz. Tamam. Bir sekiz yüz daha çıkacağız. İnşallah.
Ben sana söyleyeyim, bayağı bir kar göreceğiz bugün. Çok hızlı başladık. Daha videonun başında karla buluştuk arkadaşlar. Yani gel evden geldiğimiz kaç kilometre olmuştur? beş altı kilometre falan olmuştur.
Yani aynen öyle.
Şöyle sizlere arkadaşlar görüntü alayım. <laughs>
Abi resmen kar var.
Bu kadar beklemiyordum değil mi?
Vallahi beklemiyordum.
Aslında buraya asfalt atabilirler biliyor musun? Çok keyifli bir rota olur burası yani. Doğacılar için, kampçılar için.
Yani bana sorarsan olabilir çünkü yukarıda rüzgar güllerini yaptıktan sonra tesis sahipleriyle ama şuraya bir kafeterya tarzı bir şey yap.
Acayip tutar. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Daha önce de buraya çıktım. Burası işte duraklıkları bir yer. Çalışanların beklediği bir yer. Şimdi yukarıda zirveye ulaşacağız. Orada acayip rüzgar oluyor Ebu, Ebu Bekir. Orada bir duralım, bir bakalım. Pervanenin olduğu bölge görüyorsunuz şu anda.
Rüzgar yok zaten, muhtemelen çalışmıyor rüzgar gülleri.
Bazen de frenliyorlar, haberin olsun. Durduruyorlar komple.
Onu biliyorum, frenleme sistemi var. Çok hızlandığında frenleyip durdurmaya çalışıyor.
Evet. Evet. Zarar görmesin diye. Şu anda hepsi durmuş durumda. Rüzgar yok mu acaba harbiden ya? Ben bir gün geldim buraya. Kar böyle yüzüme vuruyordu biliyor musun? O kadar fazla vardı yani. Buz atıyordu. Hani şurada.
Orası buzlanmış.
Evet. Şurada bir duralım bakayım.
Burada tipi olduğu için buzlanmış.
Evet bak asıl rüzgar burada. Bir camı açın anlayacaksınız. Heh, <laughs> gördün mü?
Şu an arabayı sallıyor, farkında mısın?
<laughs> Çok iyi görüntü ya. Dur ben dışarıdan...
Bak şurayı çekebilir misin? Nasıl şey var?
Evet şu anda belli oluyor.
Tipi var.
Dur ben dışarıdan görüntü alayım.
Dondum.
Abi biz...
<laughs> Kaloriferi köklüyorum gel.
<laughs> biz bu iş için her şeyimizi veriyoruz.
Dur kapıları açtım.
Aç abi. Evet.
Dikkat et uçma.
Bakın arkadaşlar kapı...
Önün kapı açılmıyor olsun.
<laughs> Dur bakacağım oraya. Bu! Bu! Aziz şuna bak. Kayıtta mısın şu anda?
Kayıttayım abi.
Nasıl?
Evet.
Efsane bir rüzgar var. Gel gel. Abi geçelim. Of.
Tabelalara bak, kopacaklar. Başlıyoruz, hazır mıyız?
Abi kendime geldim ya. Gidelim, devam edelim. Şimdi yükselmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ebu Bekir ben sana söyleyeyim, bu pervaneleri güvenlik için durdurmuşlar. Çok rüzgar var. Bu rüzgara dönmeme ihtimali yok.
Ve buz tutmaya başlamış kar bak.
Evet evet burada buz var.
Şu an direksiyondan hissediyorum.
Bas bakayım frene.
Bak duramıyoruz şu an.
Aa kayıyor ha.
Bak.
Evet.
İyi kaydı.
Yani direksiyon o hissiyatı veriyor.
Ama çok rüzgar var.
Abi şu tipiye bak, belli olur mu kamerada?
Şu an çok net belli oluyor. Evet, karı özleyen varsa buraya gelecek abi.
Ben asfaltta şüpheliyim ya.
Artık.
Asfalt çok sıkıntı aga.
He, doğru, şimdi asfalta geçeceğiz. Hatta şurayı göstereyim bak yol ne hale gelmiş. Arkadaşlar burası aslında bir normal ulaşım yolu.
Köy yolu.
Evet, köy yolu. Ve şu an neredeyse kapalı halde. İyi tutuyor.
Her zaman çıkmak çok güzel de inmek sıkıntı.
Şu an dört çeker. Ee,
Orta kilit aktif ve kar ve çamur modunda araba.
şimdi sende üç kilit var şu an değil mi? Açmak istersen.
Evet. Normalde fabrikasyon orta ve arka var. Ben öne de taktırdım ilave.
Şu an çok arttı ama Ebu Bekir. Yine şöyle dışarıyı göstereyim sizlere.
Herkesin gelmesi lazım.
Çok iyi. Arkadaşlar iki de Duster geliyor.
Bunlar şantiyenin dusterları.
Bunların, bunları takip edelim.
Hadi edelim.
Vallahi yanlaya döndürüyorlar. Evet. Arkalarından devam.
Şantiyenin dusterları. O arabalar bizden daha çok karlı. Onlar demek ki bayağı uzaktan geliyorlar.
Evet, nereden gidiyorlar? Hadi Duster'ların peşine. Belki kalırlarsa kurtarırız onları. Duster da acayip gidiyor ya.
Risk almayalım abi.
Lastikleri var ya.
Burası da buzlanmış ha.
Hmm.
Bir de onlarda kar lastiği vardır. Şu an onlar bizden rahat giderler.
Evet, buzda daha iyi gidiyor kar lastiği.
Evet.
Ama bizim vincimiz var abi. O büyük bir artı yani.
Giderken çok dikkatli olmamız lazım.
Şu ön camın U'sunu yapayım.
Geçmeyecek kolay kolay. L iki yüzde o hastalık var.
Şimdi Duster'ların peşinden gidiyoruz. Şu ileride görüyorsunuz. Abi ben Duster'ı ayrı seviyorum ya. Bu havalar için üretilmiş bir araba.
Tamam.
Arabanın duruşu da harbiden tam böyle şey ya. Bak yeni kasa böyle...
Yenileri daha çok hoşuma gidiyor benim.
Yok be abi, yeni kasa yerine ben bunu tercih ederim biliyor musun?
Akyazı'ya, Karapürçek'e kadar gidiyor burası. Karapürçek'in tepelerine.
Bu teker izlerinden döneriz diye düşünüyorum.
Bak onlar hiç kaymıyor, biz kayıyoruz.
Oo, bayağı kaydı.
İleride duralım, lastik havalarını biraz indirelim. Çukurları çekmiş.
Aa, usta. Aa, Aziz baksana rakama, merak ettim. Şu an internet çekmiyor olabilir ama.
Şu an bin elli abi. Bak bine rahat gelmişizdir.
bin elli. bir kilometre yüksekteyiz şu anda. Şu bayırı çıksak mı, ne diyorsun?
Çıkalım. Buradan sonra bir şey yok zaten. Hep rüzgar gülü. Oradan sonra çok bir yükselmiyor.
Tamam. O zaman ee,
O ileride bir rüzgar gülü var, geniş bir alan.
orada durup bakabiliriz etrafa bir.
Orada duralım, bakalım, biraz takılalım.
Hiç kara ellemedim.
Sonra ineriz.
Buradan inerken problem yaşamaz mı diyorsun?
Bakacağız. Ağır ağır.
Yandan mı kuruyorlar yoksa?
Ehe, buraya da kuruyorlar. Bak çalışmayı durdurmuşlar. Sallanıyor rüzgardan.
Aynen.
Vincin halatları.
Şimdi çok şey yaşayınca...
Oo, hiç yok. Şu an ayağım sonda.
<laughs> Oğlum beni korkutma. <laughs> Hiç çok diyor ya. Sanki şu an arkası sarıyormuş gibi hissediyorum ya.
Yok, egzoz ses yapıyor.
Sarma ses değil bu bu.
Saramaz ki şu an. Eks o bu sesini diyorsun değil mi şu an?
Evet evet.
O egzozdan geliyor şu an.
Aha. Bir tane çamur geldi sonunda. Duster'lar kayboldu abi ya bildiğin. Adam var.
Şimdi adamların bildiği yol, her gün inip geliyorlardı.
Hiç hiç gaz kesmiyor harbiden.
Yol gittikçe gidiyor.
Bence bundan sonra çok gitmeye mantığı yok biliyorum. Yani artık hatta inişe geçeceğiz bazı yerlerde.
Aynen.
Bak T bir diye belirtiyorlar burada arkadaşlar. İşte rüzgar gülü var.
Şimdi inebiliriz.
Tamam. Hadi bak.
Burada tipi de yok, burada durabiliriz.
Aynen. Bir tadını çıkaralım arkadaşlar. Şu kara dokunmak istiyorum.
Abi hava soğuk mu?
Sıcak. Sese baksana nasıl ses çıkıyor. Evet. Kar montunu giydiğimize göre. Egzozları nereden çıkarmış ya? Japonlar bunu görse ağlar ya. Arkadaşlar lastiğimizi göstereyim şöyle sizlere. Yokohama'nın A T lastiğini görüyorsunuz. Karlar tutunuyor. Bu güzel bir detay. Şöyle uyarı aydınlatmalarımız da var. Tam bir canavar değil mi ya?
Efendim abi.
otuz dört D G N'yi gördüğünüzde selam vermeyi unutmayın Ebu Bekir'e. Ya sıfır bence şu anda ya. Kahvemizi içelim bence burada. Kameramız kayıtta. Böyle yan
Arabanın şu soluna gelin, burada yok.
Kameraya bak. Arkadaşlar karla sonunda buluştuk. İlk kez kara dokunacağım bu sene. Oh. Aha. Duster'lar gidiyor. Bak mükemmel. Yılın ilk karı. <laughs> Tutturdum. Vallahi öylesine aldım. Sıkıntı yok abi. Güzel görüntü aldı ama.
Kameraya gelse daha güzel olurdu.
Oğuzhan gel gel, dondu.
Geliyorum.
Bu nasıl açılıyor? Bu kadar mı? Komple çıkartıyoruz mu?
Hayır hayır komple çıkarmıyorsun.
Eldivenlerimi al.
Bak bak. Hayır çevir şöyle. Ha şimdi dök abi. Elinize dikkat edin, sıçramasın. He.
Çay mı kahve mi?
Kahve abi.
Sek kahve galiba bu. Tamam. Çok doldurma.
Yani biraz biraz sert olabilir.
Al kanka. Elime bak. Ben kısa kolla gelmeyecektim buraya ya.
Of. Ellerim ısındı ya. <laughs> Bakın nasıl titriyor.
Kanka kısa kol var içimde. Oğlum elime kahve döküldü, elim yanmıyor. <laughs> Harbi soğuk ama. Allah'ım aç ve açıkta kalanlara yardım et ya Rabbi.
Şimdi ayılar mayılar uyuyor mu acaba?
Zannetmiyorum. Bu sese gelmez herhalde.
Ayılar uykuya yatmıştır abi bence.
Değil mi?
İlk defa kahve içeceğim böyle.
Niye abi?
Kahve içmiyorum ben normalde.
Aa.
on iki. Kesene bereket, öyle iyi geldi.
Abi sıcak şeyler harbiden ısınmış.
Isınmak istiyorsanız arabanın egzozu yan tarafta, koyun elinizi içine. Kahve var mı? Greyderci ikram edelim. Var mıdır?
Aa harbiden ha. Kahve vardır ya. Evet. Greyder yolu açıyor. Bir kahve ikram edelim ona da.
Abi gel kahve içelim. Gel gel.
Vallahi kahvemiz var. Kalsın, kalsın burada.
Dur böyle gel.
<laughs> Ay maşallah ya. Hoş geldin abi.
Hoş geldin Ahmet abi. Aşağı kadar gideceksin mi? Asfalta kadar. Şantiyenin girişinden döneceksin o zaman.
Dönecek. Ben orada bırakacağım.
Tamam abi. Var mı daha çok ilerlerde kar?
Ya normalde aşağı ineceğim de. Ben de kar basıyor, zincir yok.
Evet, çıkamaz.
Arabalar yani.
<laughs> Şey, kirbitçi kızı gibisin. <laughs>
Ee, ama harbi soğuk. Bak bu, bu bile sıcak gelmiyor. Normalde elini tutamazsın.
Evet. Yok yok, eksi şu an abi. Ben ellerim normalde baksana kıpkırmızı oldu. Böyle mi yapalım?
Abinin önünden biz gidelim.
Daha çok kayar.
Bu daha çok kayar kanka. Sıkıştırıyor ya grider.
Allah Allah. Tamam.
Abinin önünden biz gidelim.
Kalırsak kurtarıcımız da var.
Volkan.
Vallahi beni gibi çeksin. Zincirim, zincirim olsa hiç sorun yok.
<laughs> Senin de kayıyor ha?
Kayar abi.
Zincir olmadı mı?
Lastikle her şey kayar.
Zincir olmadı mı çok sıkıntı abi.
He.
Paletli daha beter kayar burada.
Abi dediğin gibi baksana şey.
Daha beter düşme ha.
Ha, jilet gibi olmuş ha.
Biz abinin önünden yeni iz aça aça gideceğiz burada, basacağız.
Tamam. Abi hayırlı işlerin olsun. O zaman gidiyoruz biz.
Abi var mı isteğin? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin.
Hadi hayırlı yolculuklar. Onun avantajı ne biliyor musun? Palet var ya, yere sürttüm mü abi her yerde durur.
Bıçağa bastı mı durur. Şeyde taze kardan gideceksin. İz aça aça.
Ya şuradan poşete koyup eve götüresim var yemin ediyorum. Şimdi sakin bir şekilde inmeye çalışıyoruz.
Allah'ın izniyle ineriz. Oh, iyi ki geldik. Ha, zehri aldık burada biz. Lastiği yok ama Tesla'da. Ne yapacaktın kalırsan?
Yok. Yani kalmaz ya.
Sen gelir alırdın.
Yani tabii dostlarımız var Allah'a şükür.
Valla pazartesiden sonra bir hafta gelemem.
Yeter.
Pazartesiye kadar. <laughs> Passat hangisi?
İnmeye devam ediyoruz ağır ağır. Şu anda ne diyor? Driver asistan kamera bloku. Ha.
Çarpışma önleyici var ya, göremiyor sistem şu an. Ya da önüne kar geldi.
Kar gelmiş de olabilir. Bu arabada da çarpışma önleyicinin olması çok farklı. Garip ha. Mesela geçen gün kullandığım A altı gösterdim ya sana hani.
Hı hı.
Onda çarpışma önleyici yok. Çok iyi.
Frene asıldığında, kaymaya başladığında şanzımanla oynayacak. Bak direksiyonu düzelteyim. Görüyor musun?
Aa, tekerlekler yanıp sönüyor.
Hı. Kendi de müdahale ediyor şanzımanla.
Hmm. Sadece A B S değil diyorsun yani oradaki.
Evet.
Evet, ormanın içinden gidiyoruz.
Araba çıkıyor. Gördüm gördüm.
Bir Navara geliyor.
Şu an duramıyoruz gibi.
Bakalım nereye gidecek.
Durdum.
Evet. İyi kaydı ama. He, Kamışlı tabelası var bak burada.
Hı hı.
Hmm, bu da şantiye arabası, mazot çıkartıyor.
Hatta bunlar Ha, yüklü bir de.
En aşağı dört yüz beş yüz kilo yük var.
Bu arkadaş.
Bu da dört çekerdir. Aynen dört çeker Captiva.
Abi L iki yüz acayip görünüyor biliyor musun? Arkada kaç ton var ya onun? Bayağı vardı.
Kanka bir tonluk tank yarısı dolu olsa beş yüz kilo, beş yüz litre rahat var.
Yarısı dolu. Arabanın sen burnu havada, her şey kemik gibi abi arabanın.
Sıfırdan aldıysan yağını suyunu eksik etme. Bakımlarını on binde biri yaptır.
Evet.
Orijinal parça kullan, öldüremezsin.
Bizim şu anda dört yüz yetmiş beş binde var.
Bu kasadan değil mi?
L iki yüz var. Şık. Ha, o kasadan daha hiç motoru
Biraz önce kasan.
Motor yeni,
ellenmemiş.
Ne diyorsun ya?
ellenmedi, beyaz. Şirkette kullanıyoruz yani o derece.
Abi Japonlar acayip kafa abi ya.
Servis aracı olarak kullanıyorsun.
Arkadaşlar o güzel kardan yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Hala kar yağışı var ancak tabii bu seviyede tutmuyor. Şehre doğru iniyoruz.
Karsan mıydı bunlar?
Ha, J dokuz muydu?
Karsan mı? Karsan. Aynen Karsan.
Dayı motor sesinden duymadık hiçbir şey. Bir de motor kucağında ya onların.
Ondan motor, arabanın balatalar yeni daha geçen hafta taktım.
Dur şunu çekeyim.
Neyi?
Ha, eğimin mi olsalar şimdi? Şey, diskler eğilim.
Ha, o yüzden yavaş gidiyor.
Evet.
Riskte bir şey olmaz mı? Balatalar.
Oo, harbiden ha. Nasıl kokuyor?
Balatalar yandı şu an muhtemelen.
Sizlere nereye gittiğinizi de göstereyim. Tam şu bulutların arkasındaydık. Tam olarak o hizada. Yukarıda pervanelerin yanındaydık. Artık aşağıdayız ve tamamen yağmurla buluştuk. Arkadaşlar keyifli bir vlog oldu. Hızlı bir şekilde kara ulaştık. Sizlere de güzel görüntüler almış olduk. Bu sayede aslında ilk karla buluşmamız da gerçekleşmiş oldu. Benden çok fazla kar videosu istiyordunuz. Yılın ilk kar videosu da sizlerin karşısında olacağız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Şöyle hepimiz bir el sallayalım abi, kaydımız olsun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Yolda kalırsanız Ebu Bekir'e ulaşın. Aslında çekici hizmeti versene abi.
Bir hafta kapalıyım.
<laughs> Bir hafta sonra. Bir hafta sonra bakalım. L iki yüzü yolcu ediyoruz. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Hayırlısı gitsinler. <laughs> Arkadan seyir trafiği.